Arkadaşlar cümleten hepiniz hoş geldiniz yeni videomuza. Bakın şimdi. Zulüm Hatun bakın. Pişt, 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 pişt. Şimdi nasıl saldıracaklar? Koyun sürüsü geliyor. Bakın koyun sürüsüne. Yabancı olduğu için, çiftliğin hayvanı olmadığı için arkadaşlar. Şimdi ikisine de bakın, çocuklar geliyor. Hala daha fark etmediler. Bakın arkadaşlar, geliyorlar arkadan. Hala bekliyorum. Yavaş yavaş geliyorlar. Şimdi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Çiftliğin dışındaki hayvanlara nasıl saldırıyorlar. Kesinlikle sesimi çıkartmıyorum şimdi. Bakın. Kim oğlum o? Evet arkadaşlar. Bereketli olsun. Bizim çiftliğimizin hayvanları değil bunlar. Böyle çobanlar var. Kim oğlum o? Bakın arkadaşlar. Kim oğlum? Zülüm. Kim oğlum o?
Arkadaşlar böyle okullar kapanıyor. Arada bir okullar olmadığında çocuklar ya da okumuyorlar. Hatuş. Gel kızım. Hatun'un da arkadaşlar tedavilerine başladık. Ayakları yürümediğinden dolayı biraz eğri büğrü gibi. Hatun. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Arkadaşlar kendi gözlerinizle gördünüz. Ha, bu biraz korkuyor Hatun. Ama zulümde hiç şey yok yani. Geri vites yok. Baksana da şuna. Ama Hatun Hatun kim o? Hatun. Kim o kızım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar çiftliğin bekçileri böyle sürekli kim oldu? Böyle sürekli işte çiftliğin ortasında yatıyorlar. Bunlar yarın bir gün kendilerine güvendiklerine de çiftliğin arka tarafına doğru artık böyle karanlıklarda falan mesela zulüm komple gezer artık, gezmeye başlar. Sadece ön tarafta durmaz. Çünkü ön tarafta Yaman'dan destek alıyor yavru olduğu için. Hatun'un arkadaşlar tüyleri çok güzel ya. Bir de rengi arkadaşlar. Çok değişik bir rengi var Hatun'un. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Tam benim istediğim köpek rengi. Burada döşü bembeyaz. Ayaklarında siyahlık var. Ama Hatun kızımız iyi. Hastalığı geçti. Her gün tarıyorum onları. Tüyleri böyle berek berek.
Hatuşum. Normalde arkadaşlar böyle parlamaz, berlak olmaz. Ama onları böyle her gün taradığım için tüyleri böyle çok güzel. Hatun yumuşacık arkadaşlar. Kızım. Kızçem. Yoruldun mu sen? Hı? Hatuşum. Arkadaşlar maşallah çok tatlı. İnşallah bunun da güzel güzel kendi gibi yavrularını besleyeceğiz. Hatuşum benim. Hatuşum benim, hatuşum. Yat yat yat. Yat. Arkadaşlar değişik bir rengi var hatunun. Yat hadi yat. Kafa yapısı çok değişik. Diş olmasına <laughs> rağmen hayvan gibi kafası var maşallah. Bu da Zülüm. Oğlum iyice alışıyor. Züloş. Züloş. Bakın arkadaşlar hatun. Hatuşum. Ne yaptın kız sen? Ne yaptın sen? Hı? Dediğim gibi arkadaşlar rengi hatunun çok güzel maşallah. Değişik bir rengi var ya. Balık. Balık gibisin kız aynı. Hatuş. Ne oldu kız sana? Ne oldu kız? Gavur. Arkadaşlar çiftlikte yine bir sessizlik, durgunluk var. Sadece kuşların sesi. Çok tuhaf, garip. Köpekleri bıraktım. Çünkü içeride olduğumuzda onlar havlayınca dışarı çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar bu da yeni kapımız. Görkem çiftliği.
Arkadaşlar şurayı şu şekilde Yaman'a kulübe yapmayı düşünüyoruz. Bakalım. Umarım güzel bir video olmuştur. Düşüncelerinizi arkadaşlar yorumlarda bekliyoruz. Hatun, zulüm, hepsinin hakkında arkadaşlar. Atışım. Atışım. Yaman da orada. Neyse arkadaşlar, umarım güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bir sonraki yeni videoda.